Arkadaşlar, bir anket eləmişdim bu yaxınlarda. Nə videosu istəyirsiniz deyə elə bil ki.
Evet, bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Ateş'in hayatına devam ediyoruz.
Çark çevir ən çox istəndi.
En son bildiğiniz gibi Ateş'in hayatında okuldan manyak bir otobüs çalmıştık ve onu modifiye amcaya götürerek manyak bir modifiye yaptırmıştık.
Ondan sonra da tepki.
Arkadaşlar, otobüste çıktığımız alemi izlemediyseniz hemen sağ üst köşeye bakın. Çünkü manyak bir alem yapmıştık ve resmen otobüsün tadını çıkartmıştık.
Bugün də oyun rotasına tepki çəkəcəm.
Bugünse Ateş yine rahat duramıyor.
Çünkü mən açıqçası oyun rotasına tepki çəkəni görməmişəm.
Arkadaşlar, Süleyman'ı okula hazırlıyor. Lakin okulda öyle bir şey başına gelecek ki maalesef ki Ateş yine hırsızlık yapmak zorunda kalacak.
Əgər bu videoya biraz özümə hakim 10 like gələrsə İlhan tepkisi də gələcək.
Bakalım neden hırsızlık yapmak zorunda kalacak? Ateşe bu kadar ne kızdıracak? Hadi izleyip gör. Ha bir dakika. Bu arada videonun girişini yaptım. Nasıl ama? Hadi oğlum getirin plaketi falan. Hadi izleyip görelim arkadaşlar. Bir an şaşırdınız değil mi?
Bu arada ne abone olduğum kanal var, arasında öz kanalım var, short kanalım var.
Ulan doğru kanala mı geldik he? Bu adam girişi girişte yapmaz ama. Hadi bakalım. Hadi izleyip görelim.
Bazen ona video atmağı düşünürəm.
Beslenme çantanı koyduk, suluğunu koyduk, kitaplarını koyduk.
Bu kanala video atmasam belki de ona atacağım.
Her şeyini koyduk değil mi oğlum? Her şeyin hazır. Ya tamam baba, her şeyim hazır, Allah Allah, elleyip durma. Baba, sen bunu şimdi modifiye mi ettirdin? Ya sen manyak bir adamsın baba. Acayip havalısın ha. Tamam lan tamam, ne kızıyorsun Allah Allah, bakıyoruz işte. Oğlum şş, bunlar havalı bir şey değil, tamam mı? Benim yaptığım doğru bir şey değil. Otobüsü çaldık çünkü adam beni sinir etmişti. Ama hırsızlık genel olarak kötü. Anladın mı Süleyman? Ya he he, sen bana masal okumaya devam et. Baba acayip sağlammış ha. Hadi bunda gidelim. Bu otobüste bırak beni okula. Lan oğlum manyak mısın sen? Otobüsünü çaldığımız okula, çaldığımız otobüste mi gideceğiz? He, onunla gideceğiz, ne olmuş yani? Acayip sigma oluruz baba. Alfa oluruz baba. Acayip havalı oluruz baba. Alfa, havalı, sigma. O ne lan? Özellikle sigma. Sigma ne lan? Yani cool baba, cool. Havalı. Allah Allah, hiçbir şey de bilmiyorsun ha. Ne biçim adamsın? Bunları çalmayı biliyorsun. Cool'u, sigma'yı bilmiyor mu? Yok oğlum, bilmiyorum. Benim bildiğim tek kulluk var işte, o da Allah'a yapılan. Of baba ya. Yaşlı yaşlı konuşuyorsun. Beni okula götür. Ecrini özledim. Ney ney ney? Yaşlı yaşlı mı konuşuyorum? Lan var ya dekmeyeyim. Kendi oğlum olmasa. <clears throat> Neyse, çocukları dövmeyin, şiddet kötü. Gel oğlum. Gel. Seni bırakalım. Ulan yemin ediyorum bidon kadar boyu var. Türlü türlü huyu var ya. Gel lan bin yanıma.
<laughs>
Hadi gidelim bakalım. Otobüs burada kalsın da sonra bizi tutuklamasınlar. Manyak mıdır nedir? Neymiş, otobüste gidecekmişiz de okula. Hasta çocuk ya. Olmaz yani.
Ya kimin çocuğu be?
Olmaz değil mi lan? <laughs> Aslında olur ama. Neyse, tutuklanmak istemiyorum. Faruk abiye söz verdim. Normal bir hayat yaşayacağız. Oğlum, normal bir hayatın ilk kuralı çaldığın arabayla çaldığın yere gitme. Baba, normal bir hayatın ilk kuralı çalma değil mi ya? Evet ama Biz çok normal bir hayat yaşamadığımız için oğlum hani çalmak bizde şey yani hobi.
<laughs>
Hobi mi? Ana ne güzel hobi la. Ben de büyüyünce onu yapabilir miyim? Hayır yapamazsın. Sen büyüyüp doktor olacaksın. Doktor mu? Baba ben kandan tiksiniyorum, ne doktoru? Oğlum sen de kulak burun boğaz falan olursun. Allah Allah, takıldı şeye bak. Sanki doktorluğun tek bir bölüm.
<laughs>
Anneniz yok lan sizin. Sizin anneniz yok oğlum. Vallahi yok. Yani varsa da artık yani ezildi gitti altın. Ne diyorum lan ben? Ve okula geldik oğlum. Hadi bakalım. Şöyle park edelim de seni indirelim. Hop. O ne lan? Orada bir tabela var. Buraya park yasakmış oğlum. Olmaz olmaz. Lan bizim park yeri bulmamız lazım ya. Park yeri. Aha. Burada bir park yeri. Lan! Lan oğlum! Şşş! Lan! Lan orayı ilk önce ben gördüm. Lan! Aa! Lan yerime geçti. Lan! Birader! Birader orası benim. Şöyle biraz ileri, şöyle biraz geri. Ah. Memur Bey! Memur Bey açıklayabilirim. Ben yolun ortasında durmuyordum. Ben buradan araba park yeri benim park yerime Oğlum okul zilin çalıyor. Sen okula git. Tamam baba ben gidiyorum. Kusura bakma. Senin yanında kalamam. Koş koş koş. Baba Ebu Bekir Sıddık'ın babasını döv. Ulan saçma sapan konuşma Allah Allah. Senin baban öyle birisi mi? Saçma sapan konuşma. Yürü sınıfına gir. Memur Bey ben normalde karıncayı bile incitmem. Memur Bey valla bak park yerimi aldığı için yani. Abi sen ceza mı yazıyorsun, etrafa mı bakıyorsun? Ateş plakalı seri numarası 37 0022 olan kırmızı bir Camry. Toplam ceza miktarı 760 dolar. Beyefendi cezanızı yazdım, plakanızı kaydettim. Buyurun, bunu ödeyebilirsiniz. Cezanız belli. Lütfen arabanızı çekin ve bir daha olmasın. Bir dakika, bir dakika. Ben doğru mu anladım? Ben şimdi arabamı park edecektim. Park edeceğim yeri aldı diye. Yolun ortasında 2 dakika durdum diye. 760 dolar ceza mı yedim? Evet beyefendi. Aynen öyle oldu.
Ne saçma bir şey.
Arabanızı çekmezseniz döndüğümüzde bir ceza daha yazarım. Üçüncüyü de yazarsam arabanızı paketletiriz. Ona göre. Gidelim devrem. İyi günler beyefendi. Cezayı ödemeyi unutmayın. Lan! Nasıl yani? Memur bey! Oh my God! Gel bakalım Masi gel. Yarışalım da gör.
Hayda, neyse arkadaşlar, videoyu burada bitireyim.
Oh my God, oh my God, oh my God.
Hepsini izlemek istemedim.
Masi beni yenemezsin dostum.
Alın, tepki istediniz, ben de size tepki çektim.
My God, oğlum tekne yarışı zormuş lan.